Merhaba arkadaşlar. Gürol Hocayla Almanca kanalına hoş geldiniz. Ben Gürol Zeyrek. Bugün sıfırdan başlayıp ileri seviye Almanca'ya kadar devam edecek olan Almanca video eğitim setimizin altmış yedinci bölümünü yayınlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, yine bomba gibi bir edatla karşınızdayız. Bugün an edatını işliyoruz. Değişken edatlardan. Ee, bundan e, önceki videolarımızda üç tane değişken edat gördük. Auf, über ve unter'yı. Bugün dördüncü değişken edat olan an edatını işleyeceğiz. Bu edat Türkçe'de de, da anlamlarına gelir. Ama hangi de da arkadaşlar? Kenarına kenarında, kıyısına kıyısında, bitişiğine bitişiğinde olursa herhangi bir nesnenin o zaman e, an edatını kullanabiliriz. Evet, kuralımız zaten belli arkadaşlar. Diğer değişken edatlarda olduğu gibi yine nereye sorusuyla birlikte kullanıldığında kelimeyi i haline çeviriyorsa, e, e, nereye sorusuna cevap veriyorsa kelimeyi i haline, nerede sorusuna cevap veriyorsa kelimeyi e haline çevirir. Örneklere geçelim. Çocuk masada oturmak istemiyor. Evet, çocuk masada oturmak istemiyor. Ee, tabii ki ilk etapta sanki masanın üstünde oturuyor ama değil. Tabii ki masanın kenarına, kıyısına bir sandalyeyi çekip oturuyor. Dolayısıyla an edatını kullanmak zorundayız. Kim? Çocuk. Das Kind. İstemek. Wollen modal fiili. Das Kind will. Olumsuz olduğuna göre nicht yazıyoruz. Das Kind will nicht. Şimdi edatımız an. Evet, nerede oturmak istemiyor? Masada. Dolayısıyla datif olacak. E hali kullanacağız. Ee, der Tisch E halinde dem Tisch'e dönüştüğüne göre an dem olacak. Biz bu an dem'i yan yana gördüğümüzde arkadaşlar iç içe geçip bunu am edatı olarak kullanabiliriz. Dolayısıyla am Tisch masada ve sitzen oturmak fiilini de mastar halinde cümlenin sonuna atıyoruz. Evet, çocuk masada oturmak istemiyor derken das Kind will nicht am Tisch sitzen diyoruz. Ha, an dem demeniz yanlış mı? Hayır, değil. O da doğrudur. Ama arkadaşlar bir işin kısası varsa dil ekonomisi diye bir şey vardır. Mutlaka kısasını tercih ediyoruz.
Dolabı bu duvara koymak zorundayız. Diğer duvarların hepsi doldu. Evet, o dolaba, bu dolabı o duvara yanaştıracağız. Dolayısıyla yine an edatı gerekli. Kim? Biz. Wir. Mecburuz. Wir müssen. Önce hal almış ismi kullanacağımıza göre neyi? Dolabı. Der Schrank. Akuzatif oldu. Neyi dolabı dediğimize göre den Schrank. Evet, edatımızı da yazdık. An. Şimdi nereye? Bu duvara akuzatif. E, bu duvara dediğimize göre işaret zamirimiz olan dies'i kullanıyoruz. Duvar die Wand demek. Dolayısıyla e, akuzatifte değişmiyor. Yine die kalıyor ve die artikelin ekini dies işaret zamirinin sonuna ekliyoruz. Diese Wand demiş oluyoruz. Cümlenin sonuna da koymak yani stellen fiilini mastar halinde yazıyoruz. Herhangi bir nesneyi dikey bir vaziyette mesela dolap gibi, vazo gibi koyarsak stellen fiilini kullanmak zorundayız. Araba trafik lambasında durmuyor. Evet. Şimdi trafik lambasında durmuyor. Trafik lambasını düşünün arkadaşlar şimdi. Onun kenarına, kıyısına gelip araba durması gerekirken durmuyor. Dolayısıyla yine an edatını kullanıyoruz. Kim durmuyor? Ne durmuyor? Araba. Dolayısıyla das Auto. Şimdi durmak fiili stehen, bleiben olarak kullanılır. Ayrılabilen bir fiil. Stehen burada e, cümlenin sonuna ön ek olarak atılmak zorunda. Dolayısıyla e, bleib yani fiilin e, kökünü ikinci sıraya alıp özneye göre çekimliyoruz. Özne de üçüncü tekil şahıs yani araba o olduğuna göre bleibt şeklinde çekimleniyor. Evet, olumsuzluğumuz nicht. Das Auto bleibt nicht. Nerede? Trafik lambasında. Dolayısıyla datif olacak. Edatımızı yazıyoruz an. E, trafik lambası die Ampel olduğu için datifte der Ampel'e dönüşüyor. Stehen yani fiili de mastar halinde sona atıyoruz. Ön eki pardon. Evet, das Auto bleibt nicht an der Ampel stehen oluyor. Bakın an der e, birlikte yazarsak bunun herhangi bir kısaltması yok. An dem, am olabiliyordu ama an der kesinlikle kısaltılmıyor. Avizeyi tavana asıyor. Evet, avizeyi tavana tabii ki bitişik oluyor değil mi? Dolayısıyla ne kullanacağız? Yine an. E, kim o? Er. Hängen fiili cümlenin ikinci sırasına yazılıyor. Şahıs zamirine göre çekimleniyor. Er hängt. Neyi? Avizeyi. Dolayısıyla akuzatif var. İ hali. Avize der Kronenleuchter olduğu için den Kronenleuchter diyoruz. Edatımızı yazıyoruz. Nereye? Tavana. Tavan zaten die Decke olduğu için akuzatif de değişmiyor. Yine die Decke olarak kalıyor.
Evet arkadaşlar, not. Bir suyun kenarına gitmek ya da su kenarında bulunmak her zaman an edatını gerektirir. Burada suyun kenarı derken aldığımız bir bardak suyu vesaire kastetmiyoruz. E, neyi kastediyoruz arkadaşlar? Bu deniz, deniz olabilir, göl olabilir, nehir olabilir, değil mi? Ee, veya su birikintisi olabilir büyük. Ya bunların yanına gidersek veya bunların kenarında duruyorsak yine an edatını kullanacağız. Mesela bugün denize gitmek istiyoruz. Kim biz? Wir wollen. Tabii ki e, mastar halinde kullanacağız. Çünkü wir neyi gerektiriyordu? Cümlenin e, mastar halinde yazılmasını fiilin. Wir wollen. Heute, bugün. Şimdi edatımızı yazdık. Deniz ne demek? Das. Das Meer. Dolayısıyla akuzatif nereye? Denize dediğimizde das artikeli değişmiyor. An das oluyor ve an das'ı da biz ans olarak kısaltabiliyoruz arkadaşlar. Bakın an die ve an der'yi kısaltamadık. An dem'i am yaptık ama an das'ı da ans olarak kısaltabiliyoruz. Ans Meer, denize ve son olarak da fiilimiz fahren'ı mastar halinde cümlenin sonuna yazdık, gitmek. Wir wollen heute ans Meer fahren. Bugün denize gitmek istiyoruz. Göl kenarında ne yapıyorsunuz? Evet, yine bir su var. Onun kenarında ne yapıyorsunuz diyor. Burada bir soru zamiri var. Soru zamirli cümlelerde kuralımız oldukça açık. Ne diyor? Cümlenin başına soru zamiri, ikinci sıraya fiil, üçüncü sıraya özne. Dolayısıyla ne, was demek. Fiilimiz yapmak, machen. Öznemiz de siz, ihr. Ne yapıyoruz? Fiilimizi özneye göre çekimledik mi? Was macht ihr oluyor. Ondan sonra an edatımız. E, göl arkadaşlar der See olduğu için dem See'ye dönüşür ve an dem'i kısaca am See olarak yazabiliriz. Was macht ihr am See? Göl kenarında ne yapıyorsunuz olur. Nehrin kenarında çadır kuruyoruz. Evet. Şimdi çadır kurmak arkadaşlar aufschlagen fiili. Bakın demek ki bir ön ek var. Ön ek cümlenin sonuna atılmış. Aufschlagen, çadır kurmak. Evet, kim? Biz. Biz. Fiilin kökünü aldık, çekimledik bize göre. Yani mastar halinde kaldı. Wir schlagen. Evet. Ee, ne, ne açıyoruz? Çadır. Çadır burada bakın yalın halde. Çok önemli kural diyor ki yalın haldeki isimleri i hali varmış gibi düşünüp belirsiz artikel kullanacaksınız. Dolayısıyla onun için biz burada belirsiz kullandık. Ein kullandık. Wir schlagen ein Zelt.
Edatımızı yazıyoruz an. Nehir der Fluss demek. Nerede? Nehrin kenarında, e hali olduğu için an dem oluyor. Kısaca am Fluss diyebiliyoruz. Ve ayrılabilen önekimizi de ayrılabilen fiil olduğu için cümlenin sonuna atıyoruz. Wir schlagen ein Zelt am Fluss auf. Bu cümle oluyor. Not, bakın bayağı bir anlamı var. Bir notumuz daha çıktı. Dikey yüzeylere yapılan işlemlerde yine an edatı kullanılır. Ne demek dikey yüzey? İşte bu duvardır, değil mi? Yazı tahtasıdır, penceredir. Yani önümüzde dik duran veya panodur, duran bir şeye herhangi bir işlem uyguladığımızda bir şey asmak, yapıştırmak gibi ne yapacağız? Yine an edatını kullanacağız. Babam resmimizi duvara asıyor. Evet, kim? Benim babam olduğu için mein Vater diyoruz. Asmak fiilimiz öğrendik artık, hängen. Babam üçüncü tekil şahıs o olduğu için hängt dedik. Neyi? Bizim resmimizi olduğu için unser Bild. Ondan sonra edatımızı yazıyoruz. An. Duvar, die Wand demekti. Nereye? Duvara. Dolayısıyla akuzatif, yani ismin i hali olacağı için die Wand değişmedi. Yine die Wand olarak kaldı. Mein Vater hängt unser Bild an die Wand demiş olduk. Öğrenci uzun cümleyi tahtaya yazıyor. Evet, yazı tahtası, yine dikey bir yüzey var. Kim? Der Schüler, öğrenci. Yazmak fiilimiz schreiben. Üçüncü tekil şahısa göre çekimledik. Schreibt oldu. Neyi? Uzun cümleyi, burada akuzatif var. Akuzatif sıfat çekimi var. Sıfat tamlaması var. Dolayısıyla cümle der Satz olduğu için den Satz'a dönüştü. Ve uzun sıfatın sonuna da E N takısını ekliyoruz. Neden E N takısı ekliyoruz? Çünkü dedik ki bir ismin artikeli den, einen ya da keinen olursa sıfatın sonuna da mecburen E N takısı gelecek sıfat tamlamalarında, sıfat çekimlerinde. Ondan sonra an edatımızı yazdık. Evet, nereye yazıyor? Tahtaya. Yine akuzatif var. Çünkü nereye sorusunun cevabı akuzatifti. Yazı tahtası die Tafel olduğu için die Tafel olarak kaldı. Der Schüler schreibt den langen Satz an die Tafel. Adam reklam kağıdını pencereye yapıştırıyor. Evet, yeni bir fiilimiz var. Yapıştırmak, kleben. Ezberleyelim. Kim adam? Üçüncü tekil şahıs olduğuna göre klebt diyoruz. Neyi? Reklam kağıdını. Die Werbung. Evet.
E, edatımızı yazdık. An, nereye? Pencereye. Pencere das Fenster olduğu için akuzatif i halinde değişmiyor. Çünkü nereye sorusunun cevabı. Dolayısıyla an das Fenster deriz. Ve ne demiştik? An ile das'ı kısaca ans ile belirtebiliyorduk. Der Mann klebt die Werbung ans Fenster deriz. Not. Bir anlamda haftanın, haftanın günlerini belirtirken yine an edatı kullanılır ve her zaman e hali alır. Yani pazartesi, salı, çarşamba, cuma her neyse hangisini dersek e, mutlaka o e, haftanın gününün önüne an edatını kullanıyoruz. Örneğin pazartesi günü Antalya'ya gidiyoruz. Kim? Biz. Biz gidiyoruz. Wir fahren. Evet, tüm hafta günlerin artikeli der'dir arkadaşlar. Der Montag, der Dienstag, der Mittwoch, der Donnerstag. Dolayısıyla her zaman e hali aldığı için bunu an, dem yapıyoruz ve kısaca am olarak yazabiliyoruz. Evet, haftanın günlerinde artık bunu hiç düşünmeden hep e hali olacağı için am olarak aklınızda tutabilirsiniz. Wir fahren am Montag. Evet, nereye? Antalya'ya. Bir yönelme var. Ne demiştik? Özel isimlerde ve artikeli olmayan isimlerde, yani e, ayrıca kelimelerde bir yönelme varsa nach edatını kullanacağız. Wir fahren am Montag nach Antalya oluyor. Çarşamba günü çalışmıyor musun? Evet, burada bir soru var. Çalışmak fiilini başa aldık. Öznemiz du olduğuna göre arbeitest du. Evet. Çarşamba der Mittwoch olduğu için hemen hiç düşünmeden am Mittwoch diyebiliriz. An dem Mittwoch'u ve olumsuzlaştırıyoruz nicht ile. Arbeitest du am Mittwoch nicht. Haftanın günleri ve hafta sonu da buna dahil arkadaşlar. Evet, das Wochenende dediğimiz hafta sonu kelimesi de e, aynı şekilde an edatıyla kullanılır. Hafta sonu bize gelebilir misiniz? Ebilir misiniz, abilir misiniz? Soru olduğu için modal fiili başa aldık. Öznemiz siz olduğu için könnt ihr diye çekimlendik. Evet. Nereye? E, hafta sonu da aynı şekilde datif olmak zorunda dedik. An dem oluyor ve kısaca am Wochenende dedik mi hafta sonunu söylemiş oluruz. Könnt ihr am Wochenende? Nereye? Bize, bakın burada zu e hali edatıdır biliyorsunuz her zaman ve yönelmedir. Kişiler, şahıs zamirleriyle kullanılır bu zu yönelmelerde. Dolayısıyla e halinde bize uns diyoruz. Zu uns kommen.
E hocam sadece bize yazıyor. Bize yi alsak, uns desek, zu uns demesek olmaz mı? Olmaz. Olmaz sevgili arkadaşlar. Çünkü burada ne var? Gelmek, gitmek, koşmak, yürümek gibi bir A noktasından B noktasına bir hareket var. Bu tip fiillerin olduğu cümlelerde mutlaka yönelme edatı olacak. Yönelme edatımız da zaten ya zu idi ya da nach idi. Burada kişi şahıs zamirleriyle kullanıldığı için nach değil, zu'yu kullanmak zorunda kaldık. Aha, bir not daha. Buyurun buradan yakın. Günün bölümleri de gece hariç. Yani sabah, öğlen, akşam, öğleden sonra, öğleden önce derken günün bölümleri de ama gece hariç. Gecede kullanamıyoruz. An edatı ile söylenir. Geceyi de in edatı ile kullanmak zorundayız. Bakalım. Sabah işe gidiyorum. Kim? Ben, ich. Ich gehe, fiil çekimi. Evet, sabah ne arkadaşlar? Der Morgen. Der Morgen olduğu için an dem Morgen ve am Morgen diyoruz yine. Nereye? Artikeli olan bir isim. Bakın die Arbeit. O da der Arbeit'a dönüşür ve zu e hali olduğu için zur Arbeit diye söyleyebiliriz. Az önceki örnekte ne demiştik? Artikeli olan isimlerde bir yönelme varsa bakın gelmek, gitmek, konuşmak zu edatını kullanacağız dedik. Evet. Sabah işe gidiyorum. Ich gehe am Morgen zur Arbeit. Bakın bu am'ı yazmasanız ve sadece morgen deseniz ve küçük yazarsanız bu kelime yarın olur. Ancak sabah olması için isim olduğundan büyük yazılır ve önünde artikel olur. Bakın burada an dem, dem artikeli var. Yani zaman zarfı morgen küçük yazılır. Sabah ismi de artikeliyle beraber tabii ki büyük yazılır. Ich gehe am Morgen zur Arbeit. Öğlen bir saat molamız var. Evet. Bir sahiplik var burada. Cümlede var yok kelimesi geçiyor. Dolayısıyla haben yardımcı fiilini kullanacağız. Kim? Biz. Wir. Var yoktan dolayı haben. Wir haben. Bir saat mola. Nedir bu? Ee, eine Stunde değil mi? Bir saat. Çünkü die Stunde saat. Pause mola demek. Die Pause. Evet. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Mola yalın hal olduğu için bunu belirsiz artikelle düşüneceğiz.
Bir mola diyemeyeceğimiz için de artikelini kullanmıyoruz. Zaten eine Stunde molayı burada kelime öbeği olarak bir arada düşünebiliriz. Bir saat mola. Ne zaman? Öğlen. Evet. Ne dedik? Günün zamanlarında yine an edatını kullanacağız. Yine der Mittag olduğu için an dem Mittag diyoruz ve kısaca am Mittag deyip cümleyi tamamlayabiliyoruz. Ama burada gece var bakın. Gece dediğimizde ne dedik? An edatını kullanamayız. Ne kullanacağız? In edatını. Evet. Çocuk gece uyumak istemiyor. Kim? Çocuk, das Kind. İstemek modal fiili will. Olumsuzlaştırdık. Nicht. Evet, in ile kullanacağız dediğimiz için in, evet, der Nacht diyoruz. Aslında gece die Nacht. Nerede uyumak istemiyor? Geceleyin uyumak istemiyor. Dolayısıyla in der Nacht şeklinde kullanmak zorundayız. Schlafen, uyumak fiilinde cümlenin sonuna mastar halinde yazıyoruz. Unutmuyoruz arkadaşlar. Nacht yani günlerin bölümünden gecede kesinlikle an değil in kullanıyoruz. Diğer tüm günün bölümlerinde an edatını kullanacağız. Vay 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 vay, bir tane daha çıktı. Neymiş? Almanca'da sonu Tag yani gün ile biten, Türkçe'de de sonu d da ile biten özel günlerde. Yani Türkçe'de sonu d da ile biterken derken arkadaşlar mesela ne diyebiliriz? Doğum gününde, yani datif olduğunu belirtiyor zaten. Ne yapıyoruz? Özel günlerde yine an edatı kullanılır. Ama Almanca'da bu özel ismin sonu Tag ile bitecek. Ne yapıyoruz dedik? Her zaman e halinde. Örneğin bakın doğum gününde değil mi? Doğum günü Almanca'da Geburtstag demek, sonu Tag ile bitiyor. O zaman bu kuralı uyguluyoruz. Doğum gününde film izlemek istiyor. Başka işi yok demek. Kimseyi davet etmedi, parti yapmıyor. Oturup keyifle bir film izleyecek. Kim? O. Er will, o istiyor. Ne istiyormuş? Bir e, film izlemek. Evet, film burada bakın yalın halde. Hemen otuz beş nolu video çok önemli kural. Yalın hal ismi i hali varmış gibi düşüneceğiz. Der film olduğu için einen Film diyoruz ve zaten belirsiz artikelle kullanmak zorundayız. Er will einen Film. Edatımızı yazdık. Doğum gününde kendi doğum günü, onun doğum günü olduğu için sein ve e hali yapacağımız için der Geburtstag, dem Geburtstag olur. Ve dem artikelin sonundaki e m takısını elbette ki iyelik zamirinin sonuna ekliyoruz ve seinem Geburtstag olur ve fiilimizi de cümlenin en sonuna mastar halinde yazıyoruz. Anschauen, izlemek. Er will einen Film an seinem Geburtstag anschauen olur.
Hangi tatil günlerinde çalışmak zorundasın? Bakın burada hangi soru zamiri var? Evet. Ve soru zamiriyle beraber edat var. Ne demiştik? Edat hangi kelime türü olursa olsun, soru zamiri bile olursa olsun, kullanıldığı kelimenin önüne gelir. Dolayısıyla an welch. Evet. Şimdi e, nerede datif kullanacağımız için ve çoğul değil mi? Feiertagen bakın. E, çünkü hangi tatil günlerinde, hangi tatil gününde değil, günlerinde çoğul olduğu için çoğullarda datif yani e, artikelimiz den'e dönüşür demiştik. Dolayısıyla an welchen Feiertag ve cümlenin sonuna da ismin sonuna da n takısı geliyor. An welchen Feiertagen musst du arbeiten? Evet, zorundasın. Kim sen? Ve fiilimizi mastar halinde cümlenin sonuna atıyoruz. Bakın buraya tekrar dikkat edin. Datif'te çoğullar den olur. İsmin sonuna da n takısı geldiği için an welchen Feiertagen musst du arbeiten oluyor. Der Feiertag e, tatil günü. Die Feiertage buraya kadar tatil günleri çoğul olur. Ama biz ekstradan bir de N harfini datiflerin çoğulunda gelmesi gerektiği için buraya ekledik. Paskalya pazarı. Evet, bir Hristiyan kutlama günüdür. Zaten Paskalya biliyorsunuz. Seni görmek istiyorum. Kim? Ben. Ich. İstiyorum. Ich will. Seni, burada hal almış şahıs zamirimiz var. Onun önceliği önde olmasıydı. Ich will dich. Hemen an edatımızı kullandık. Der Ostersonntag, Paskalya pazarı. Bakın G ile bitiyor. Ne dedik? Datif olacak. An dem olduğu için am Ostersonntag diyoruz. Ve sehen fiilini de cümlenin sonuna mastar halinde getiriyoruz. Ich will dich am Ostermontag sehen oluyor. Ah, bir not daha çıktı. Bir ayın belli günleri tarih olarak ifade edilirken. Ne dedik? Bir ayın belli günleri, yani Mayıs'ın beşi, Temmuz'un on sekizi, Ağustos'un üçü. Yani belli bir ayın belli bir gününde dediğimiz zaman burada yıl söz konusu değil. Bu durumda sayı sıfatlarını kullanmak zorunda olduğumuz için sayı sıfatları kullanılır. birden yirmiye kadar, kadar olan sayılarda arkadaşlar sayının sonuna ten takısı gelecek. yirmi ve yirmiden büyük sayılarda ise sten eki getiriliyor. Buna dikkat edin. yirmiye kadar olan sayılarda ten, yirmiden sonra olan sayılarda sten takısı geçiliyor ve biz bunu daha sonra zaten e, e, tekrar işleyeceğiz. Birinci, ikinci, üçüncü demek istediğimiz zaman.
Örneğin sekiz Ocak'ta, Ocak ayının sekizi yani. Ne demişti kural, ne diyor? Hangi e, ayın kaçında olduğunu söylerken. sekiz Ocak'ta orada olmak zorundayız. Kim biz? Wir müssen, mecbur olmak, wir müssen. Ne zaman? E, nerede? Orada olmak zorundayız. E, dolayısıyla zaten datif var. E, an dem. Neden an dem? Çünkü tüm ayların artikeli de der. Der Januar, der Februar, der März, der April, der Mai. Tüm ayların artikeli der olduğu için bunu da datifte dem'e dönüştürüyoruz ve am oluyor arkadaşlar. Bu sayı da sayı sıfatına dönüştüğü için, sıfat olduğu için sonuna ten takısı ekliyoruz. Aslında sekiz zaten acht demek, değil mi? Bu T normalde zaten var. Bir daha ten eklenmeyeceği için burada ne yaptık? Sadece n takısını eklemiş gibi düşünün. Am achten Januar, dort orada ve sein olmak fiilinde cümlenin sonuna modal fiilden ötürü mastar halinde yazdık. Wir müssen am achten Januar dort sein. Evet, burada bakın sekiz Ocak'ta ha da şöyle demişiz. Ağustos'un yirmi dördünde fark etmez. Yani yine bir ayın belli bir gününde kurs başlıyor. Kim başlıyor? Ne başlıyor? Kurs. Dolayısıyla der Kurs öznemiz. Başlamak fiilimiz beginnen. Çekimliyoruz. Üçüncü tekil şahısa göre beginnt. Yine an dem olacağı için, ayın artikeli der olduğu için am olarak yazıyoruz. yirmi dört ne demek? vierundzwanzig. vierundzwanzig yirmi sayısından büyük olduğu için sonuna ten değil, sten takısı getiriyoruz rakamın. vierundzwanzigsten ondan sonra August diyoruz. Ağustos. Evet. Ee, on birinci ayın dördünde bakın. Burada e, ayı yazmak zorunda değiliz. Mayıs, Ocak, Şubat diye. on birinci ayın dördünde dediğimiz zaman da yine aynı kuralı uyguluyoruz. on birinci ayın dördünde arabayı satın alıyorum. Kim? Ben. Ich kaufe. Neyi? Hal almış ismi tabii öne yazıyoruz. Arabayı, das Auto. Ondan sonra aslında burada Kasım'ı kastettiğimiz için yine der'yı dem'e dönüştürüyoruz ve am oluyor. Bakın dört yirmiden küçük olduğu için ten takısı geldi. Am vierten. on bir, elf yine yirmiden küçük olduğu zaman ten takısı geldi. Ne dedik? Bir sayı yirmiden küçük olursa ten takısı gelecek sayının sonuna. Ich kaufe das Auto am vierten elften dediğimiz zaman dört Kasım'da arabayı satın alıyorum demiş oluruz veya on birinci ayın dördünde demiş oluruz.
Hocamız yirmi iki Mayıs yani beşinci ayın yirmi ikisinde Almanya'ya gidiyor demek isterken kim? Bizim hocamız unser Lehrer. Evet, Almanya'ya muhtemelen uçakla gidecek. Fliegt. Şimdi yirmi iki, zweiundzwanzig, yirmi rakamdan büyük olduğu için ten değil, sten takısını ekledik. Ve beş de fünf yirmiden küçük olduğu için ten takısını ekledik. Dolayısıyla ne oldu? Unser Lehrer fliegt am zweiundzwanzigsten fünften nereye? Almanya'ya, nach Deutschland. Artikeli olmayan kelimelerde yönelme nach oluyordu. Ee, ve cümlemizde böylelikle tamamlamış oluyoruz. Evet sevgili dostlar, geldik yine ödevimize. Yorumlar kısmına an edatının tüm anlamlarıyla ilgili birer örnek cümle yazınız lütfen. Ve abone olmayı unutmayınız. Bize destek olunuz. Bir emek veriyoruz burada. Ee, videolarımızı beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere sevgili dostlar.
La da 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 da. La da la da.